Benim hocamdan herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Kültür ve miras ünitemize devam ediyoruz. Konumuz Yeni Yurt Anadolu. Hazırsanız başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Anadolu'ya ilk seferler Çağrı Bey komutanlığında yapılıyor ama bu ilk seferler keşif niteliğinde. Yani bir gidelim Anadolu'ya, ne var ne yok. Çünkü yeni bir yurt bulma isteği söz konusu arkadaşlar. Tabii daha sonra yapılan seferler Anadolu'yu yurt edinme amacı taşıyordu. Anadolu'yu yurt edinme nedenleri neler? Türkler niye Anadolu'yu yurt ediniyor? Bir kere Anadolu iklim, su kaynakları, otlaklar ve verimli tarım ovaları bakımından uygun şartlara sahip. İklim güzel, tarım yapılabilecek alanlar var, su kaynakları bol, iklim yani 10 numara bir ortam arkadaşlar. Anadolu'nun önemli ticaret yolları ve güzergahların üzerinde bulunması buraya yerleşecek olan kişi, devletlerin ya da milletlerin ekonomik olarak da güçleneceği anlamına geliyordu arkadaşlar. Diğer taraftan Büyük Selçuklu Devleti'nin nüfusu artmaya başlamış. Orta Asya bölgesinde kuraklık hakim. Arkadaşlar bu nedenlerden dolayı Anadolu'ya yurt edinmeye başlıyorlar. Ve Türkler, yani Büyük Selçuklu Devleti kendisine güveniyor. Çünkü Anadolu'da Büyük Selçuklu Devleti'ne karşı koyabilecek büyük bir devlet de bulunmuyor. Yani aslında durum şu. Büyük Selçuklu Devleti'nin kurulduğu Orta Asya bölgesinde kuraklık var, otlaklar yetersiz, olumsuz şartlar var. Anadolu iklim, su kaynakları bakımından uygun şartlara sahip, ticaret yolları üzerinde. Burada Büyük Selçuklu Devleti'ne karşı koyabilecek güçte bir devlet de yok. Bu nedenle ne yapıyorlar arkadaşlar? Türkler Anadolu'ya yönelik yurt edinme amacıyla savaşlarda bulunuyor. Çağrı Bey komutasında Anadolu'ya keşif amaçlı gelen Selçuklu ordusu ile Bizans arasında ilk olarak, yani Bizans'la Selçuklu arasında ilk olarak Pasinler Savaşı meydana geliyor. Selçuklu ile Bizans arasında meydana gelen bu ilk savaşı arkadaşlar Büyük Selçuklu Devleti, yani Türkler büyük bir zafer kazanarak bu savaştan ayrılıyor. Tuğrul Bey'in ölümü üzerine Büyük Selçukluların başına Alparslan geçiyor arkadaşlar. 1064 yılında Kars'ta bulunan Ani Kalesi'ni Sultan Alparslan fethediyor. Bu fetihten sonra Alparslan komutasındaki Türk ordusu 1071 yılında Malazgirt Ovası'nda Bizans ordusu ile karşı karşıya geliyor arkadaşlar. Malazgirt Savaşı nedir arkadaşlar? 1071 yılında Malazgirt Ovası'nda Türk ordusu ile Bizans ordusu arasında meydana gelen bir savaştır. Savaş sırasında Bizans ordusu Türk ordusuna rağmen kat kat sayıca fazla olmasına rağmen Bizans ordusunda paralı askerlik yapan Türklerden Oğuz, Peçenek gibi Türk boyları savaş sırasında Bizans'tan ayrılıp Türk tarafına geçiyor. Saf değiştirmesi üzerine Selçuklu ordusu büyük bir zafer kazanıyor. Allahu Ekber, elhamdülillah diyelim. Ben çok severim Malazgirt Zaferi'ni. Çünkü Malazgirt Zaferi ile Anadolu'nun kapıları Türklere açılıyor arkadaşlar. Anadolu'da İslamiyet hızla yayılmaya başlıyor. Anadolu'nun Türk yurdu olma süreci yine başlıyor. Anadolu'da ilk Türk beylikleri başlıyor. Türklerin İslamiyet dünyasındaki liderliği ve saygınlığı pekişiyor. Türkleri Anadolu'dan atmak için Haçlı seferleri yine başlıyor diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Türkler Malazgirt zaferini kazandıktan sonra Alparslan komutanlarına diyor ki fethedilen yer fetheden komutanındır. Yani diyor ki komutanlarına gidin Anadolu'da nereyi alırsanız alın, aldığınız yer sizin olacak. Bu da Anadolu'nun Türkleşmesini, Müslümanlaşmasını, Anadolu'nun bayındır hale gelmesini, Anadolu'da Türk nüfusunun artmasını, kısacası Anadolu'nun Türk yurdu olmasını sağlıyor. Ki savaştan sonra zaten Mengücekler, Danişmentler, Saltuklar, Artuklar gibi birçok birinci dönem Türk beyliği kuruluyor arkadaşlar. Şimdi Malazgirt Savaşı da bundan ibaret. Sonraki videomuzda hani Alparslan ne demişti? Fethedilen yer fetheden komutanındır. İlk Türk beyliklerini işleyeceğiz arkadaşlar. Bu ilk Türk beyliklerinin en önemli özelliklerine vurgu yapacağız ama bir sonraki videoda. Bu videoda anlatacaklarımız bundan ibaret. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.